Düğün salonları hareketli günlerine tekrar kavuştu. Nikah dairelerine günlük ortalama yirmi beş başvuru oluyor. bir Haziran sonrası açıklanan kademeli normalleşme kararlarıyla düğün sezonu da en yoğun günlerine girdi. Düğün salonları hazırlıklarını tamamlayıp misafirlerini ağırlamaya hazırlanırken nikah daireleri de yoğun günler geçiriyor. Kademeli normalleşme kararlarıyla düğün salonları kapılarını açtı, düğünler başladı.
Hazırız. Her şeyimiz, hazırlıklarımız bitti. Bugün akşam bir programımız var. Başlayacağız inşallah bugünle birlikte. İyi şeyler olsun artık ülkemiz için. Artık yavaş yavaş normalleşiyoruz. Düğünlerimiz de başlıyor. Şu an için ilk etapta ikramsız düğün, düğünler başlayacak. Ayın on beşinden itibaren de normal sürece geçeceğiz inşallah. Yapılan açıklamalar bu yönde. bir Temmuz'dan itibaren de nişanlarımız, kına gecelerimiz hepsine tamamıyla başlayacağız.
Vatandaşların düğün salonuna ilgisi yoğun. Geçtiğimiz yıldan ertelenen düğünler de sırada bekliyor.
Açıklamalardan sonra çok yoğun bir talep var. Zaten geçen seneden bir birikmişlik var. Geçen seneden iptaller var. Bu senenin düğünleri artı üstüne binecek. Yoğun geçeceğini düşünüyoruz.
Salonlarda pandemi kuralları devam edecek. İlk etapta düğünler yüzer kişilik olacak.
Kurallar yine e, maske mesafe kurallarına dikkat edeceğiz. Aynı şekilde hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Masa mesafeleri, sandalye mesafeleri ve maskeli düğünlerimiz devam edecek. Mecburuz buna biraz, bir, bir süre daha buna böyle e, devam etmek zorundayız. E, ilk etapta bize söylenen e, yüz kişilik programlar yapılacak. Nikah şeklinde olacak. Oyun yok, oyun yasak. E, ama ay, ayın on beşinden sonra e, bu yüz kişi sınırlaması da kalkıyor. E, dediğim gibi müzik olayı da başlayacak. Eğlencelerimiz başlayacak. Sadece maskeyle devam edilecek.
Nikah daireleri en yoğun günlerini yaşıyor. Günlük ortalama yirmi beş nikah oluyor.
Nikah dairelerinde iki bin yirmi birin başından itibaren bir seyreklik vardı. Yani müracaatlarda olsun, nikahlarda olsun bir eksilme vardı. Haziran, Haziran birden itibaren bir yoğunluk başladı. Günlük yirmi yirmi beş müracaat olmaya, günlük sekiz on tane nikah kıymaya başladık. Düğün salonları açıldı. Düğün salonlarında akşamları nikahlarımızı kıymaya başladık.
Pandemi kuralları uygulanıyor. En fazla yüz kişi katılabiliyor.
Aynı kurallar, yine pandemi kuralları geçerli ama e, kapalı alanlarda yüz kişiye müsaade edildiği için bizim büyük salonumuz açıldı. yüz kişiye şu anda ayın on beşine kadar, yani belli sürede yüz kişiyle nikah kıymaya başladık. Küçük salonumuz var. Orada da on kişiyle kıymaya devam ediyoruz.